Evet. Mecburen motora bindim. Çünkü bugün ilaç kullanım raporumu yenileyeceğim. Hiç bilmediğim bir yere gidiyorum. Kendi şehrimde turist gibiyim yani. Yel Değirmeni diye bir yer. Böyle bir sistem kurmuşlar. Kendi tarafımda, yani Asya'da uygun hastane bulamadım. Şey, özür dilerim. Avrupa'da uygun hastane bulamadım. Asya'ya geçiş yapıyorum. Ee, onun için de motora biniyorum. G P S de hangi motora bineceğimi söylemiyor. Vatandaşa sorarak öğrendim. Umut ederim doğru tanımlamışlardır. Ee, Kadıköy'e inin, oradan yürüyün dediler. Ee, ilaç kullanım raporumun süresi dolmuştu. Ee, Haziran iki bin yirmi üçte yenilemiştim. Ee, şimdi bu bir daha yenilemek zorundayım ve sanırım güncelleme yapılması gerekiyor. Çünkü bazı değerlerim bozuldu. Randevumu aldım. Ee, artık buna da şükür, ne yapalım? Yani bizim tarafta, yani Avrupa'da uygun hastane yok. Asya'da varmış. Onun için böyle e, motora binmek zorunda kaldım. Ancak asıl derdim İstanbul'un havası. Yani cumartesi günü dış-, gene dışarı çıktım. E, sinemaya gideyim dedim. Evde yalnız sıkılıyorum. E, üstüme bir rüzgarlık mont aldım yani sadece. Terledim. Bugün e, rüzgarlık montla çıktım. Üşüdüm. Tekrar döndüm. Yağmurluk giydim. Yani bu şehrin havasından illallah dedim. Yani bu yaza girerken bu şehirle mi ilgili problem? Yoksa küresel iklim değişikliğiyle mi ilgili? Onu da tam bilmiyorum. Yani bir gün otuz, bir gün on beş derece. on beş derece fark olur mu ya? İnsanları hasta etmek için e, sanki tasarlanmış bir iklim döngüsü. E, bunu uzun zamandır dile getiriyorlar zaten. Yani işte küresel iklim değişikliği falan filan diye. Ben bunun sebep sonuç ilişkilerini farklı e, bağlantıları olduğuna düşünüyorum. Yani herkesin düşündüğü gibi e, egzoz emisyonundan, işte karbon ayak izinden ziyade nano e, plastik partiküller, yani e, küçük zerreciklerin e, okyanus üzerinde parçalara ayrılıp okyanus tabanlarına var olan ısınmayı hızlandırdığını düşünüyorum. Böyle benim gibi düşünenler de var. E, yani küresel ısınmanın sebebi okyanusların ısınması, denizlerin ısınması. İşte orada Coriolis etkisi var. E, yani tepsinin üstünde kayan fincanlar gibi düşünebilirsiniz atmosferi. E, şey etkisi var. El Nino ve La Nino'nun yavaşlama etkisi var. E, sürekli iklim değişimi e, söz konusu. E, bunun tabii e, depremlerle de ilişkisi oluyor. Yer, yani insan kaynaklı değil ısınma. Tamamen insan kaynaklı olduğunu söyleyemeyiz. İnsanın etkisini artırdığı e, su götürmez bir gerçeklik. Ben mesela günde iki üç tane çöp torbası alıyorum marketten. Yani iki üç tane de çöpe atıyorum. Vicdanım rahat değil bu konuda. Yani kendi çapımda bunu yerine getiremiyorum. Üzülüyorum da. Yani bir yerleri kirletiyormuşum gibi geliyor. Yani o torbaları attığım zaman.
E, o çünkü torbalar bir türlü denize ulaşıyor. Denizde çöp adaları oluşturuyor. Sonra e, o adalar zaman içinde tuzlu su içinde parçalanıyor. Partiküllerine ayrılıyor. O partiküller nanoplastik partikül boyutuna indiği zaman e, yani mikronun da altında zerrecikler halinde okyanus tavanından tabanına doğru yayılıyor. Ve bir battaniyeye dönüşüyor. O battaniye de okyanustaki ısınmayı hızlandırıyor. E, bunu söyleyen e, yayıncılar var. Küçük yayıncılar, ALLATRA falan diye. Onları da e, suçluyorlar ve e, sistem dışına atıyorlar. Yani siz diyorlar işte e, komplo teorisi üretiyorsunuz falan. Aslında neden egzoz emisyonu ve e, işte petrol e, karbonu ayak izine konu oluyor da nanoplastik partiküllerin etkisi olmuyor, onu anlamıyorum. Yani asıl suçlu bulmuş adamlar, söylemişler. Yani bunu yapmayın. İşte bu kadar plastik çöp atmayın, okyanuslara gidiyor. Yani biz okyanusa atmıyoruz ama o bir türlü gidiyor. Suya karışıyor gidiyor. İşte şeye karışıyor gidiyor. Ya insan vücudunun yüzde yetmişi su, dünyanın da yüzde yetmişi su. E insan vücudunun e, ve dünyanın kaderi ortak. O iki, her iki e, su alanında da nanoplastik partiküller yayılıyor ve zehirliyor bizi. Yani bizi e, nasıl söyleyeyim, yaş aldığım için ben e, ters e, etki yapabilecek hastalıklar üremesine, işte kalp damar rahatsızlıkları, onkolojik hastalıklar risklerini artırıyor nanoplastik partiküller. Vücut e, savunmasını, yani immün sistemini olumsuz etkiliyor. Birçok alanda kardiyovasküler sistemde tıkanmalara yol açıyor. E, ama bunlar e, bir türlü e, dile getirilmiyor. Getirilse de önemsenmiyor. Hayatımızı yaşamaya devam ediyoruz. Plastik denizinde yüzüyoruz. İçimiz dışımız plastik yani. Bunun etkilerini de işte böyle görüyoruz. Yaz ortasında kış, kış ortasında yaz çekiyoruz. Ama bunun sebebi, yani küresel iklim değişikliğinin ana sebebi e, nanoplastik partiküller de egzoz emisyonundaki değişimde değil. Ana sebep e, dünya çekirdeğinin yer değiştirmesi ve ısınmayı e, sebep olan magma konveksiyonunu tetiklemesi. Şimdi magma konveksiyonunda e, baloncuklar oluşuyor magma üzerinde. Bu baloncuklar tıpkı bir rulet masasında rulet topunun dönmesi gibi dünyanın değişik bölgelerine gidiyor. Mesela ben yirmi sekiz Nisan'da ve otuz Nisan'da Avrupa'da büyük elektrik kesintisi olduğu gün iki tane yayın açtım. Orada söyledim, dedim ki bir hafta içinde yedi ve üzeri deprem bekliyorum. Bundan kesinlikle eminim dedim.
E, yirmi sekiz Nisan'da söyledim. E, yirmi sekiz Nisan e, çünkü e, dan sonra sanırım Portekiz'deki elektrik şirketi atmosferik indüklenmeden bahsetti. Atmosferik indüklenme haberi üzerine ben e, bir daha yayın açtım. Dedim kesinlikle olacak. Ama bu sefer dedim okyanus tabanında olacak. Yani İspanya veya Portekiz'de değil deprem. Çünkü magma konveksiyonu dönüyor yani. Bir dünyanın içinde ayrı bir döngü var. Nasıl bizim dünyamız bir yönde dönüyor? İçindeki eriyikler de yani işte magma, sigma, işte demir çekirdek hepsi birbirinin farklı yönünde, ters yönünde dönüyor ve dünyanın manyetik alanını üretiyor. O manyetik alan sayesinde dünyanın güneşten gelen zararlı etkilerden korunması söz konusu. Ama tabii manyetik alan zayıfladığı için işte güneşten gelen güneş patlamalarının etkisi veya koronal kütle atımlarının etkisi daha yüksek olabiliyor. Tabii Portekiz'deki bu açıklamanın üstüne gidilmedi. Neden bu elektrik kesildi on saat, on iki saat? Avrupa'nın iki büyük ülkesinde, İspanya, Portekiz'de yüzde doksanın üzerinde elektrik kesintisi oluştu. Ben orada teşhisi koydum arkadaş. Söyledim, dedim ki bak bu deprem habercisi. Ama orada olmayacak deprem. Çünkü magma konveksiyonunda hareketlen, yani bir kabarcık oluştu. O kabarcık oluştuğu anda e, manyetosferi etkiledi. Manyetosfer yani manyetik alan dünyanın içeriden farklı bir manyetik yükselme oldu. Çünkü manyetik alanı üreten de e, aynı zamanda e, dünyanın iç katmanlarının birbirinin tersi yönünde dönerek oluşturduğu dinamo etkisi. E burada bir kesinti olunca bir dalgalanma oluyor. Bu da atmosfere yansıyor. İyon dengesi değişiyor. Şey oluyor. Mesela büyük depremlerde bazen ufuk çizgisinde büyük parlamalara görülüyor. İşte bu indüksiyonun e, boyutları büyüdüğü zaman, yani yüzeye yakın kırılmalarda, o kabarcığın e, zayıf kabuğu kırdığı noktalarda o indüksiyonun parlak etkisi görülüyor. Mesela Hatay depreminde, özür dilerim Hatay değil, Kahramanmaraş depreminde bunu görmüştük. Ufuk çizgisinde büyük bir parlama ama bunun net izahatını yapamıyorlar bizim tektonikçiler ve e, özellikle jeofizikçiler. Jeofizikçiler mahalle karısı gibi birbirlerinin kuyusunu kazmakla meşgul. İşte İstanbul'un Marmara'sında deprem olacak. İşte adalarda olacak. Yok orada kırıldı, burada açıldı, burada tekrar olacak. Böyle saçma sapan e, şeylerle, tezlerle uğraşıyorlar. Bir kere depremler öyle beklenen yerlerde gelmez. Beklenmedik yerlerde gelir. Bana bir tek şey söylemeleri lazım. Ee, İstanbul'a erişen kara fayı var mı? Yoksa fayların tamamı Marmara'yla mı sınırlı? Yani Marmara adalar fayı kırılsa ne olur, kırılmasa ne olur? Karaya uzak, karaya otuz kırk kilometre uzak. Etkinliği düşüyor. Ve bu faylar, bu tektonik hareketler yedinin üzerinde e, Büyüklük üretmiyor. Bakın ben o gün Avrupa'da elektrik kesintisi olduğu gün dedim ki bir hafta içinde mutlaka deprem olacak ve büyüklüğü de en az yedi olacak. En az bir deprem olacak dedim. Yeri de dedim büyük olasılıkla okyanus tabanı olacak. Çünkü dünya, bunun iki sebebi var. Bunları atmıyorum ben. Okyanus dünyanın yüzde yetmişini kaplıyor. Yani belirsiz bir alanda deprem olacaksa yüzde yetmiş olasılık zaten okyanuslarla yükseliyor. İkincisi, okyanus tabanları yer kabuğunun en ince olduğu yerler. Yani normal kara yüzeylerinde yer kabuğu otuz, kırk, elli, altmış kilometreye kadar çıkıyor. Hatta bazen yüz kilometre falan olduğu da söyleniyor. Ama okyanus tabanlarında on ile yirmi kilometre arasında. Dolayısıyla kabuğun ince olduğu yerden kırılması çok daha kolay. İşte dalma batma zonları, büyük tektonik depremler, yani okyanus tabanında kırılmalar. Örneğin iki bin dört depremi sekiz nokta beş miydi neydi? iki yüz bin kişi sarsıntıdan ölmedi. Tsunami'den öldü. Şimdi Marmara'da o büyüklükte tsunami üretecek fay yok. Çünkü o kadar uzun fay yok. Fayın uzunluğunu, büyüklüğünü e, depremin zamanını sayarak siz de hesaplarsınız. Ben geçen altı nokta ikilik depremde e, oturduğum yerden hiç kalkmadım. Sadece saat e, tuttum kafamda bin bir, bin iki, bin bir, bin iki diye. E, on beş saniye saydım. Depremin büyüklüğünü altı buçuk dedim. Yanılmışım, on üç saniyeymiş. Depremin büyüklüğü altı nokta iki çıktı. Yani deprem ne kadar uzarsa büyüklük o kadar artıyor. Büyüklük dediğim kırdığı fayın uzunluğu ve etkileşim alanı. Şiddet başka bir şey tabii. Tabii burada İstanbul'u değerlendiren uzmanların eksik görüş vermeleri, işi ranta dökmeleri, işte zemin etüdü firmaları var bunların. İşte müteahhit firmalara danışmanlık veriyorlar. Kentsel dönüşüm bir ayrı bir rant kapısı. Onun e, öncelikleri daha ön plana geçiyor. Halbuki e, deprem artık İstanbul'un değil, e, küre-i arzın bir sorunu. Bakın Konya'da altı nokta iki büyüklüğünde deprem oldu. Bekleniyor muydu Konya'da deprem? Konya Türkiye'nin üçüncü derece risk haritası. Ama kırıldı. Demek ki beklenmeyene karşı hazırlıklı olmalıyız. Neden? Çünkü depremi oluşturan entropi, kapalı devre bir termodinamik sistem. Yani içeride ısınma oluyor, kaynama oluyor, dönüşüm oluyor, eriyikler birbirinin ters yönde hareket ediyor ve üstünde incecik zar gibi bir kabuk var. Bir balon düşünün, balonun içi sıvı metalle dolu. Öyle bir ortam. Şimdi onu kalkıp da işte burada şu fay var, burada bu fay var, o fayların hepsi hikaye kardeşim. Ben bir tek şeyi merak ediyorum. İstanbul'un altında kırılmamış ana fay uzantısı var mı? Yok.
Yani bu tektonikçilerin bunu cevaplaması gerekiyor. Ama jeofizikçiler tektonik olayına pek girmiyorlar. Özellikle Celal Şengör, K K K iki iki, e, orada şu var, burada bu var, bir felaket teli, öbür Naci Görür öyle. E, Şener Üşümezsoy'un tektonik ekibi var sanırım. O değerlendirmeler yapıyor. Hangi fayın ne kadar uzunlukta olduğunu hesaplıyor. Adam ona göre konuşuyor ama o da aşırı iyimser geliyor bana. Çünkü kara fayı olup olmadığını o da söylemiyor. Söylese yani daha şey olur. Çünkü e, görüntüde İstanbul üç de ana deprem bölgesinde birinci derece deprem bölgeleri İstanbul'un Asya ve Avrupa'daki Marmara sahilleri. Yani Marmara'yı gören İstanbul'un Asya ve Avrupa yakası birinci derece deprem bölgesi. İkinci derece deprem bölgesi Boğaz'ı e, gören e, sahiller ve arkasındaki tepelerdeki yerleşimler. Bunlar da ikinci derece deprem bölgesi. Bunlar doğrudan etkilenmiyor. Çünkü deniz fayları kırılacak diye konuşuluyor hep. Ee, onun üzerine de değerlendirme ve yorum yapılıyor. Üçüncü derece deprem bölgesi ise gene İstanbul'un Asya ve Avrupa yakasındaki Karadeniz sahilleri. Yani bir tarafta Kilyos, öbür tarafta Şile, Ağva gibi. E, dolayısıyla İstanbul'un her iki yakası da depremde üç ana bir bölge olarak deprem, yani tektonik hareketler etkileniyor. Benim burada kafama takılan en büyük soru, İstanbul'un altında kara fayı var mı? Denizin dışında yerleşim, yani kırılmamış fay var mı? Hesaplanıyor mu bunlar? Aranıyor mu? Taranıyor mu? Bunlar tabii dediğim gibi kapalı devre sistem olduğu için entropiyle dahi olsa bizim bilgimize ve e, şeyimize e, kapalı. Yani içeride ne olduğunu ne tektonikçi biliyor ne deprem. Ama benim geliştirdiğim teze göre dünyanın içindeki magma konveksiyonu zaman zaman e, farklı etkileşimlerle kabarcık üretiyor. O kabarcıklar da rulet topu gibi dönüyor dünyanın içinde ve uygun boşluğu bulduğu anda ya da kırılacak fayı bulduğu anda onu kırıp depremi başlatıyor. Dolayısıyla İspanya, Portekiz'de elektrik kesiliyor. Aradan dört gün geçiyor. Bakın ben bunu iddiayla söylüyorum. Bir hafta içinde olacak dedim o depremi. Oldu. Çünkü benim kafamda geliştirdiğim modele göre kabarcık oluşmuştu orada. Ve döndü gitti Arjantin anakarasına iki yüz on dokuz kilometre uzaklıkta. E, deniz tabanından on on iki kilometre derinlikte yedi nokta dört ve yedi nokta bir büyüklüğünde iki deprem oldu. iki Mayıs tarihinde ya. Bana söylüyorum arkadaşlarıma, de, ben ne dalga geçiyorlar. Ya tesadüftür o falan. Tesadüf sizin beyninizin içinde. Sizin yaşamanız tesadüf. Başka bir şey demiyorum yani.
Yani gerçekten o benim için de geçerli. <laughs> Hayatta kalmamız tesadüf yani gezegenin tamamında. Dolayısıyla bu tip e, analizlerin ve çalışmaların multidisipliner boyutta yapılması lazım. Sadece tektonikçiler, sadece e, jeofizikçiler veya sadece atmosfer uzmanları, klimatologlar değil. Ben naçizane ben sadece bir analistim. Her şeyi analiz ederim. Bütün verileri değerlendiririm. Ama son tahlilde o açıklamamı intuisyonist olarak yaptım. Yani sezgisel bir karar verdim ve kesinlikle olacak diye de iddia ettim. Kesinlikle olacak dedikten sonra dört gün sonra oldu. yedi nokta bir, dört ve yedi nokta bir. Ne, yeri neresi? Arjantin. E nerede olacağını da söylemişim. Okyanus tabanlarında olasılık analizi yapmışım. Buna rağmen e, tabii o videolarım fazla izlenmedi. Şimdi bunu izledikten sonra umut ederim o videoları izlersiniz. İddiamı nasıl e, kesin dediğimi ve dört gün sonra nasıl e, o kesin dediğim depremlerin gerçekleştiğini öğrenirsiniz ve bana umut ederim hak verirsiniz. Ben burada kendimi parçalıyorum, anlatıyorum ama insanlar anlamıyor, anlamak istemiyor. İnsanların e, çünkü bir noktadan sonra iyimser öngörülerini hayvani içgüdüleri besliyor. Yani olmaz, bana bir şey olmaz. Sigara, bende de var aynı şey canım yani. Sigara içiyorum, başıma ne geleceğini biliyorum. E şimdi ilaç kullanım raporumu yenileyeceğim. Gidiyorum hastaneye. Neler çıkacak bilmiyorum yani. Kan tahlilleri yapılacak, şey olacak. Mecburen. Neyse, e, yolun sonuna geldik. E, bu değerlendirmeleri e, birlikte e, yapmaya çalıştım. Umut ederim e, canınızı sıkmamışımdır. E, gerçekler acı, bazen can acıtıcı olabilir. Bunu dikkate alarak e, değerlendirme yapmamız esastır. Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor. İlgi, beğeni, yorum, eleştirilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.